Aksa Süper Lig'in 6. hafta karşılaşmasında Miracle Karşıyaka Yeni Cami'yi konuk ediyor. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü pankartla çıkıyor Miracle Karşıyaka sahaya. Fehim Dayı yönetecek karşılaşmayı. 8 puanlı Miracle Karşıyaka, 10 puanlı Yeni Cami. Zirve açısından önemli bir karşılaşma. Maça başlayan taraf Yeni Cami. Fehim Dayı'nın çalan düdüğü. Yeni Cami oyuna başlayacak olan taraf. Siyah beyazlı ekip oyuna hızlı da başlıyor. Şimdi Karşıyaka atağı var. Sağ taraftan Ali Özbahar. Ceza alanına yapılan orta. Arka direkte kaleci İdris ve hücum oyuncusu Aseta ama top dışarı gidiyor. Yine Karşıyaka atağı var. Pote vuruşu üstten dışarı gidiyor. Önemli bir pozisyon Karşıyaka adına. Şimdi savunmadan Yeni Cami çıkıyor. Fikret savunma arkasına atılan top. Kaleciyle karşı karşıya Uzo aşırtıyor, dışarı gidiyor. Önemli bir pozisyon Yeni Cami adına. Yine savunma arkası. Christian geliyor. Savunma dikkatli, vuruş dışarı. İki net pozisyon Yeni Cami adına. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Karşıyaka. Pote. Pote. Rakibinden sıyrıldı Pote. Yerde kalıyor. Darbe var diyor Pote. İtiraz ediyor ama hakem Fehim Dayı devam diyor bu pozisyona. Dikkatle izliyorsunuz. Bu pozisyon sonrası atılan top. Atak Yeni Cami adına ve Uzo gole gidiyor. Alıyor, kontrol ediyor. Vuruşu Erdoğan'ın yanından topu ağlara gidiyor. Dakika 15. Miracle Karşıyaka oyuncularının Fehim Dayı'ya itirazları var bu pozisyonda. Pote'ye verilmeyen faulla ilgili. İşte izliyorsunuz, pozisyonu gösteriyorlar. Golden sonra Yeni Cami yüklenmeye devam ediyor. Boşalan Karşıyaka savunması. Önemli bir pozisyon. Kendi kalesine atıyor Mustafa Vardi. Dakika 45. Büyük bir hata savunmada. İşte izliyorsunuz, çıkarmaya çalışıyor Mustafa Vardi ama kendi kalesine topu gönderiyor ve 45. dakikada Yeni Cami 2-0 öne geçiyor. Genç oyuncuların büyük mutluluğu Karşıyaka deplasmanında. Şimdi Yeni Cami devreye bir golle daha girmek istiyor. Uzor Christian'ı gördü. Christian topu ağlara gönderdi. Dakika 45 artı 2, 3-0. Soyunma odasına 45 ve 45 artı 2'de bulduğu gollerle 3-0 önde girecek Yeni Cami. Büyük mutluluk Yeni Cami'de deplasman Miracle Karşıyaka deplasmanında. Fehim Dayı'nın çalan düdüğü, devre sona eriyor. Yeni Cami'nin 3-0 üstünlüğü var. Miracle Karşıyaka'da ise şok var bu dakikalarda. İkinci devreye Pote başlayacak. Miracle Karşıyaka başlayacak.
Fehim dayı son kontrollerini yapıyor ve oyuna başladı Miracle Karşıyaka. Şimdi atak dışarı gidiyor. Yeni Cami sağ taraftan geliyor. Sol tarafta Yakup'la topu buluşturdu. Ceza alanına girmek üzere Yakup. Yakup sol kanattan bindirdi. Yeni Cami futbolcusu, yapılan orta ceza alanı içerisinde gol mü? Dışarı gidiyor. Önemli bir pozisyon kaçtı Yeni Cami adına. Yine Yeni Cami geliyor. 3-0'dan sonra da baskıyı artıran yine Yeni Cami var. Yapılan orta yine sol çaprazda buluşan Uzo. Uzo pası Yakup. Fikret'i görüyor. Fikret köşeye müthiş vuruyor. Dakika 53, skor 4-0. Yeni Cami deplasmanda gol olup yağıyor. Miracle Karşıyaka yanıt veremiyor, karşılık veremiyor. Gol sevincini teknik heyetle birlikte kutluyor Yeni Cami oyuncuları. 4-0'lık üstünlük. Orta alanda bir pozisyon. Faul bekliyor Karşıyaka oyuncuları. Devam diyor Fehim dayı. Burada Rahmi'nin hareketi sert. Faul düdüğü çaldı ve Fehim dayı geliyor. Rahmi arkadaşından özür dilediği anda kırmızı kart çıkıyor. Rahmi beklemiyor bu kırmızı kartı. Karşıyaka oyuncularının itirazı var bu pozisyonda da. Ama Aseta da itiraz ediyor. Bana verilmeyen faul diyor Aseta. Şimdi 10 kişi Miracle Karşıyaka. Yeni Cami ataklarına devam ediyor. Sol çapraz ceza alanı içerisinde kesilen top yine Uzo getirdi. Yine Christian attı. Dakika 60, 5-0. İzliyorsunuz. Çok güzel sıyrıldı. Kesti. Boş pozisyonda Christian topu ağlara gönderdi. 10 kişi Miracle Karşıyaka. Skor 5-0. Orta alandan şimdi Karşıyaka çıkmaya çalışıyor. Önemli bir pozisyon. Aseta rakibinden sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Vuruşu ve top ağlarda. 5-1. Dakika 75. Aseta 5-1 yapıyor. Kaleci İdris'in yanından topu ağlara gönderiyor. Yeni Cami futbolcuları 5-1'lik skora rağmen oyunda düşmüyor. Şimdi Karşıyaka farkı azaltmaya çalışıyor. Yapılan orta, vuruş kötü, dışarı gidiyor. 5-1 Yeni Cami üstünlüğü. Dikkatle izleyeceğimiz bir pozisyonda Burak savunma arkası, atak devam ediyor. Burak ve yerde kalıyor Yeni Cami futbolcusu. Burak'ın hareketi tehlikeli bir hareket. Fehim dayı geliyor ve çıkarıyor Burak, kırmızı kartını gösteriyor. Burak adeta çıldırıyor bu karta. İsyan ediyor ama Fehim dayının görüşü kırmızı kart ve sağlık ekibini çağırıyor Fehim Hoca. 9 kişi Miracle Karşıyaka, dakika 80, Burak da kırmızı kart gördü ve çalan düdük Fehim dayı tarafından 5-1 Yeni Cami'nin üstünlüğüyle sona eriyor karşılaşma.
5-1, 5-1 bitti mi?